Evet, video çekiyorum.
Çakal olmakta değil yeğen.
Evet.
Asıl mesele çakallarla dans edebilmek.
Evet. Evet.
Vuracağız, kıracağız, patlayacağız. Vuracağız, kıracağız, patlayacağız. Vuracağız, kıracağız, bu maçı da alacağız.
Oo.
Adana, Adana, Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalı kaçır son ses. Vallahi hadi bu cigaramız enfes. Boş kafayla yaptın lan ses kes. Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalı kaçır son ses. Bugün vallahi hadi bu cigaramız enfes. Boş kafayla yaptın lan ses kes. Ama armağan satacağız bize bomba. Peki ya torbacı veririz sonra. Bu işler öyle olmuyor usta. Zeka yok israf dedik vizyonda. Kalk kardeş 3-5 bir şey yapar. Bir anda gördüm şu bankayı soya. Gittiğimiz gibi direkt paket ola. Nezarette yine mevzu çıkarta. Adana çocuğu bu ayıktı güzeli. Mahkemeye gidip ifade verelim. Kafamız güzelken odaya girelim. Manisa'ya ayarla ben çok severim. 3 var 5 var 5 yok 3 yok. Ölen diyecek torbacı satın alıyor. Şeker diyorsa kardeş hızlandırır seni. Kafa sigarayla patlatır beni.
Hastasıyız dede.
Hey! Devam devam.
Tetik tetik tetikçi diyor bana içimdeki hisler. Oğlum bak bu adam çok sık işler. Ben sahneye çıkarmaya söylemişler. Yaptığım parçalar gözümde hiçler. Hemen şimdi cigara mevzusuna dönelim. İçiyorsak eğer susmayı tercih edelim. Kafamız güzelken mahkemeye girelim. Şekerliyse cigarayı ben çok severim.
Evet evet.
Kuş yemsiz şeker cigarası uçmaz. Patlayanlar mevzu çıkarır susmaz.
Hey!
Bariyere kadar içerim hayatta kusmam. Öyle diyenleri çok gördük ustam. Sigara içmeyi bile bilmiyordun sen. Ne ara başladın sen? Ve unutmadan söylüyorum buradan. Kullanmıyorum madde filan.
Haydi.